Ya bu batıdaki metafizik yapıyı e, ikili okuyor ama doğudaki metafizik yapıyı çoğulcu okuyor, değil mi? E, bu e, son derece şey bir e, tasnif. Dolayısıyla biz bu e, e, Türklerin, Türk metafiziğini, İslam metafiziği içindeki yerini falan okurken aslında e, bakın işte bu süreçte şöyle bir kümeler teorisini izah edebiliriz. Bunu eğer e, genel terminoloji, teknik olarak tutarlı bir ayrım değil ama genel kabul gördüğü için İslam öncesi ve İslam sonrası diye e, biz bunu niye İslam öncesi ve İslam sonrası değil de mümin dönemi, Müslim dönemi diye okuyoruz? Çünkü Türklerin e, farklı e, dini tasavvurları o çoğulculuk bağlamında işte Budist, Hindüst, Maniheist, Confucius, Taoist e, geleneklerle birlikte e, yaşadığını, bunların bazılarını benimsediğini, bazılarını e, daha bir üst anlatıya çevirdiğini ama şaman geleneği de olduğunu, ister buna eddin anlamında mı kullanıyorsunuz ama ben gelenek dediğimi biliyorsunuz. E, bu, bu çerçevede baktığımız zaman bu o şeylerin hepsini İslam öncesi bu genel kabul gören tasnifle izah etmeniz mümkün değil. Çünkü niye? Bunlar İslam dediği zaman Hazreti Muhammed Aleyhisselam'la olan gönderilen süreci kastediyorlar. İşte bu Twitter'da falan bugünler tekrar şey yaptı. Ondan sonrasında İslam sonrası falan. Ama biz onu ne yapıyoruz? Ee, İbn Rüşd'ün burada ek açıklama yapmanız lazım. Faslul Makal'ini e, okuyoruz. Faslul Makal fîmâ beynel hikmeti ve şeria diye. E, yani o insanlığın birikimini, felsefe tarihi, krono, e, peygamberler tarihi, insanlığın birikimi ne diye okursanız okuyun, o ezeli hikmet, perennial filosofi bağlamında e, okuduğunuz zaman e, ve e, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı da bu e, sürecin son halkası diye gördüğünüz zaman e, farklı bir perspektif ortaya çıkar. E, İslam öncesi e, e, ve İslam sonrasının diğer bir sıkıntısı da şu: İslam öncesini dediğinizde Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği e, yol ve yöntemin bir önceki temsilcisi kim? Hazreti İsa. E, biz ona İsevi gelenek diyoruz. Ondan önceki ne? Musevi gelenek diyoruz. Dolayısıyla bunlar ilahi, e, İbrahimi e, şeriatlerden değil mi? E, e, eğer Hazreti Muhammed'in getirdiği İslam, e, Hazreti Adem'den itibaren sürecin son halkasıysa siz İslam öncesi derken la nüferriku beyne ahadin min rusulih diyoruz. Peygamberler arasında biz ayrım yapmayız. E, eşit de davranamayız. Çünkü biz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yol ve yoldaşıyız. Yol başçımız o diyoruz. E, nihai halka. Peki böyle dediğiniz zaman e, e, o İsa